Masum Aşk yerinden. Birinci hane iki satır. Geri geldikçe keserek izah edeceğiz. Mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, mi, sol, fa, mi, re, do, re, do, es, si, sol, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Tekrar. Mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, mi, sol, fa, mi, re, do, re, do, si, sol, mi, fa, mi, re, do, re, mi, es teslim. Mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, fa, la, sol, si, sol, fa, mi, re, do, fa, mi, re, re, es, re, do, fa, sol, mi, re, do, mi, fa, re, do, la, si, es, la, sol, la, si, la, sol, la, mi, do, re, do, si, si, la. Tekrar. Mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, fa, la, sol, si, sol, mi, re, do, fa, mi, re, re, es, re, do, fa, sol, mi, re, do, mi, fa, re, do, la, si, es, la, sol, la, si, la, sol, la, mi, do, re, do, si, la. Teslimde görüldüğü gibi sıklıkla üçlemeler var. Örneğin teslimin başlangıcında, yani üçüncü satırın başlangıcında mi, mi, fa. Ha, şimdi üçleme var. Sol, sol, fa, sol, sol, fa. Ama önündeki fa, mi farklı. Fa, mi birleştirirsek sol, sol, fa, fa, mi, fa. <clears throat> Devam ediyor. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Teslimin ikinci ölçüsü mi, fa, la, sol, si, si, ince si, üçüncü parmak. Tiz buselik. Mi, fa, la, sol, si, sol, fa, mi, re, do. Şimdi yine üçleme var. Fa, mi, re, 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 do, fa, sol, mi, re, do, mi, fa, re, do, la, si. La, sol, la, si, la, sol, la, mi, do, re. Üçleme. Do, si, la, la, do, si, la, la.
Masum aşk ikinci haneye geçersek, yani notamızın beşinci satırında başlıyor ikinci hane. Yine o da iki satır. Ee, ilk ikinci hanenin ilk satırı iki ölçü ve iki ölçüde birbirinin ezgi olarak tamamen aynısı. Yine bu beşinci satır, yani ikinci haneyi baştan alırsak La, do, si, la, si, re, do, es, si, sol, la, si, do, mi devam ediyor. La, do, si, la, si, re, do, es, si, sol, la, si, do, mi. Görüldüğü gibi ezgi aynı. Çift olarak baştan tekrar çalarsam ikinci haneyi, yani masum aşk notamızın beşinci satırı olan ikinci hanenin ilk satırını. La, do, si, la, si, re, do, si, sol, la, si, do, mi. La, do, si, la, si, re, do, es, si, sol, la, si, do, mi. Devam. Do, mi, re, do, fa, sol, mi, re, do, la, si, mi, do, do, si, re, si, la. İkinci hanenin ikinci satırını tekrar çalarsak Do, mi, re, do, es, fa, sol, mi, re, do, la, si, es, mi, fa, mi, do, do, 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 es, si, re, si, la, es. Yine ikinci hanenin ikinci satırını baştan aralıksız alalım. Aynı satırı solfej ile okuyalım. İkinci hanenin son satırı. Do, mi, re, do, fa, sol, mi, re, do, la, si, es, mi, fa, mi, do, do, si, re, si, la. Son ölçü. Mi, fa, mi, do, do, es, si, re, si, la. Üçüncü haneye geçelim. Üçüncü hane görüldüğü gibi genelde saz semailerinde hep e, dik e, seslerden oluşur. Burada da öyle. E, muhayyer ince la en alt telde. La si la sol fa, la si la sol fa mi fa sol fa diye başlamış. La si la sol fa mi fa sol fa sol la sol si fa mi diye. E, üçüncü hanenin ilk ölçüsü içinin en sonunda üçleme var. Onu unutmayalım. Yani la sol fa Mi. Baştan alırsak üçüncü haneyi. La si la sol fa mi fa sol fa sol la sol si la sol fa mi. Devamında yani ikinci ölçüsünde, üçüncü hanenin ilk satırının ikinci ölçüsünde la la fa mi la la sol fa la la fa sol fa mi re var. Tamamını çalarsak üçüncü hanenin ilk satırının tamamını olur. Ee, üçüncü hanenin ikinci satırını yani alttan notamızın toplam alttan dördüncü satırı oluyor. Solfeji. Re, fa, la, sol, mi, do, re, mi, fa, re, si, sol, si, mi, do, si, re, si, la, sol, si, mi, do, si, re, si, la. Üçüncü hanenin ikinci satırını tamamını çalarsak re, fa, la, sol, mi, do, re, mi, fa, re, si, sol, si, mi, do, si, re, si, la. Üçüncü hanenin iki satırını kesmeden çalalım şimdi baştan. Üçüncü hane solfejiyle la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, si, la, sol, fa, mi, la, la, fa, mi, la, la, sol, fa, la, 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 sol, fa, mi, re, re, fa, la, sol, mi, do, re, mi, fa, re, si, sol, si, mi, do, si, re, si, la. Dördüncü haneye e, geçiyoruz. Bu hanede öncelikle dördüncü hanenin e, üçüncü satırı, yani sayfanın en alt satırındaki tüm üçlemeleri önce seri bir şekilde çalışmak gerekiyor. Önceden skala halinde bolca çalışalım burayı. Örneğin son satır. Si la sol si la sol la si do si do re do re mi fa sol la si la sol fa mi re do re si la la la. Son satırı tekrar çalıyorum. Üçlemeler tamamını. Si la sol si la sol la si do si do re do re mi fa sol la si la sol fa mi re do Si, la, la, la. Önce yavaş çalışınız. Si, la, sol, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, fa, mi, re, do, re, si, la, la, la. Çalıştıkça biraz serilik kazandıralım sonra sonra. Si, la, sol, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, si, la, la, la. Yine bu dördüncü hanenin ikinci satırı, yani sayfamızın, ilk sayfamızın Masum Aşk'ın alttan ikinci satırını da ayrıca çalışmamız gerekiyor. E, seri bir şekilde inebolu mızraplarıyla üst alt, yani seri bir şekilde mi fa mi re mi la, mi fa mi re mi la la. İlk ölçü, ikinci ölçü fa sol fa mi fa sol mi re, fa sol fa mi fa sol mi re. İkisini birleştirirsek mi fa mi la la, fa sol fa mi fa sol mi re. Son e, üçüncü ölçü do re do la si si si. Satırı tamamını birleştirirsek, yani dördüncü hanenin Masum Aşk notamızın birinci sayfasının alttan ikinci satırını. Mi fa mi re mi la la, fa sol fa mi fa sol mi re do re do la si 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 olması gerekiyor. Daha sonra da en alt satırdaki üçlemeleri seri şekilde si la sol si la sol la si do si do re do re mi fa sol la si la fa mi re do re si la la la. Zaten çalışılması gereken bu iki satır var toplamında. E, dördüncü hanenin başından alırsam ilk e, sayfamızın son üç satırını tamamını çalmaya gayret edeceğim. La, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, re, la, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, do, sol, la, mi, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, re, do, la, si, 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 la, sol, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, re, si, la, la, la. İkinci sayfaya geçiyorum. Semai olunca içi boş ikiliklere çift mızrap atarak la, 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 si, sol, mi, sol, sol, fa, mi, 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 la, la, fa, mi, la, la, sol, fa, la, la, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, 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 sol, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, re, re, do, si, la, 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 si, sol, mi, re, do, si, la, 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 la. Buradan teslimi atlamamız lazım ama şu anda çalışmadayız. Son finalini ağırlaşarak çalalım. İkinci sayfanın son satırını çalıyorum. La, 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 si, la, sol, la, si, do, mi, re, do, re, re, do, si, la, la, la. Dördüncü hanenin tamamını kesiksiz çalmaya gayret edelim. La, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, re, la, si, do, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, fa, mi, la, la, fa, sol, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, re, do, la, si, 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 la, sol, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, fa, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, re, si, la, la, la. Dördüncü hanenin e, ilk iki satırının çift çalınması gerekiyor. E, o nedenle bir daha başlayalım dördüncü hanenin başından. Bir, iki, üç. La, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, re, la, si, do, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, re, la, la, sol, sol, mi, re, do, re, do, la, si, si. Tekrar. La, si, la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, re, la, si, do, si, do, si, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, la, si, do, re, do, la, la, fa, sol, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, do, re, la, si, si, la, sol, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, si, la, la, la. İkinci sayfaya geçelim. La, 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 si, sol, mi, sol, sol, fa, mi, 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 la, la, fa, mi, la, la, sol, fa, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, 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 sol, mi, mi, re, do, si, re, re, do, si, la, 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 si, la, la, si, sol, mi, re, do, si, la, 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 la. İkinci sayfanın başından tekrar alıyorum. La, la, la. Tekrar. La, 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 si, sol, mi, sol, sol, fa, mi, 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 La la fa mi la la sol fa la la sol fa mi re do si la si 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 sol mi mi re do si re re do si la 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 si sol mi re do si la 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 la. Finali ağırlaşarak. Si la sol la si do mi re do si re re do si la la la. Tekrar. Si la sol la si do mi re do re do si la la. Masum Aşk tamamı. Tekrar. Teslim. İkinci hane. İkinci hane tekrar.
Tekrar. Dört, bir, iki, üç.
İkinci sayfa.